Hayırlı sabahlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah. Hazırlıklar bugün erken başladı. Kahvaltı <laughs> çayını demliyorum. Burada kahvaltıya yumurta haşlıyorum. Dolmayı hemen ocağa koydum ama birazcık suyu fazla geldi. Sen orayı çaktırmazsın. Biraz bu böyle bak pişerken altını en kısık ayara getirdim ki böyle taşmasın kenarına diye. Şey yaparsa, kenarına akarsa ben bunları şöyle temizlerim. Çünkü tencere tıkış geldi bak. Ayarlayamadım. Neyse suyunu falan koyunca da iyice tepelendi. Bu olsun ama öyle böyle pişer o. Yumurtayı alır almaz şeyi koyacağım. Bak patatesi koyacağım. Marullu patates salatası yapacağım. Böyle bol maydanozlu falan böyle. Kahvaltıyı bir de şöyle nakıt kızartacağım. Ondan sonra işte kahvaltılık zeytin peyniri, işte reçel falan. Kendime de yumurtanın, bak bunun içinde 5 tane yumurta var. 4 kişiyiz, ikisini ben yiyeceğim. İşte yanına domates doğrayacağım, salatalık, işte ne onun adı, maydanoz falan filan. Ama bugün şu dolmanın yanında falan, şu poğaçanın yanında kendimi nasıl tutacağım bilmiyorum ama akşam bakacağız. Yani tuttum mu tutmadım mı göreceğiz <laughs> beraber. Dur bakayım şu hazırlıklarımı şöyle biraz daha yoluna koyayım. Kahvaltımızı yapalım, ondan sonra devam ederiz. Kahvaltımızı yaptık teyzeleri. Şimdi ne yapacağım? Şimdi artık Yıldız poğaçayı mayalayacak. Bugün seçim de var ya, vatandaş görevimizi yerine getireceğiz. Şunu da dur şöyle takayım yukarıdan. Eşim şimdi gitti. Ben dedi senden önce gideyim hatun dedi. Hatta sordu bana gidelim mi hani şu ha, oldu. Şey dedi kullanalım mı dedi oyu dedi. Ben dedim ki sen dedim git. Yukarıda oyunu kullan, okula çıkacağız ya. O aşağı inecek oradan doğru. Dolmuşla aşağı inecek bayağı çünkü mesafesi var. Yukarıdan aşağı bayağı uzun sürüyor. Dolmuşa dedim aşağı in. Oğlanın dedim pastasını şey yap. De ne yaptık biliyor musun? Şimdi büyük oğlanın doğum günü ya. Ben de önceden beridir doğum günlerini sevmem, böyle yapmıyorum ama bu sene ilk defa çocuklarıma doğum günü yapacağım. Ama abisi önce doğdu Mayıs 28'de. Öbür büyük oğlumun ama ufak oğlumun da doğum günü 31 Temmuz'da. Dedim ki babasına sen dedim 2 tane dedim kart yazdır dedim. Birisi dedim büyük oğluma, birisi ufak oğluma. Şimdi abimize pastasını üflettireceğiz. Ondan sonra da üfledikten sonra ufak oğlumun kartını koyacağız. Bir de onu üflettireceğiz. Yani onun da gönlünü yapmış olacağız inşallah. Yani şimdiki şeyimiz o. Ne yapacağım ben? Yukarı çıkmadan önce... Aa, ikide bir diyorum ya kız. Yukarı çıkmadan önce poğaçayı mayalayacağım. Ben oralarda oyalanırken falan o iyice böyle mayası gelir. Tabii çok hani 3 saat falan duracak halim yok ama olsun mayalayayım. Bayağı güzel mayası gelirse iyi olur. Kız geçen günkü o kermeste başıma geleni biliyorsun işte. Ay delirttiydi beni. Şimdi ılık su, her zamanki poğaçam. Artık ben sana bunun siparişini vermeyeceğim. Bildiğim pamuk poğaça yani. Dur gene söyleyeyim. <laughs> İçinde kalmasın. Birer bardak su, süt, ılık su. Hepsi böyle ılık olacak. Zaten yağ ılık oluyor da. 2 kaşık şey koyacağım. Toz şeker koyacağım. 1 kaşık <coughs> tuz koyacağım. Bir yumurtanın sarısının üstüne, beyazın içine koyacağım. Mayayı da kabartmamız lazım. Dur. Mayayı da çıkartalım şuradan.
Dediğim gibi şimdi poğaçanın hani hamurunu mayalarsam böyle daha iyi olur değil mi? Daha güzel olur. Daha böyle puf puf kabarır. Bir de benim bu şeyim ismini söyle. Davulum keki pişirmeye diyorum ya hep. Ne yaptıysam olmadı. Ne dediysem olmadı. Kayınvalidem de güzel yapıyor keki. Torunuma dedim sen yapıverirsin değil mi dedim şey dedim. Kekini dedim yaparım dedi. O da keki yapıverecek. Yufka almayı unuttum dün. Markete gittik ya. Gerçi sen oraları görmedin. Enişte götürdü bizi markete. Alışverişimi oradan yaptım onunla beraber ama yufkayı unutmuşum. Yukarı çıkınca şimdi bir daha gelince de yetiştiremem. Bir de onunla uğraşmayacağım. Dolma yaptım. Patates salatası yapacağım. Pastamız zaten var. Bir de ne yapıyorum kız? Poğaça, kek, yani öyle idare edeceğiz artık. Sigara böreğimiz yok. Börek yok yani bugün, ne yapalım, boş ver. Şunu, önce şunu kabartalım dur. Bunu da şekerli şeyle kabartacağım da. İsmini söyle. Şekerli ılık suyla kabartacağım da daha güzel oluyor o zaman. Şey aldım. Normalde hep şeyinkini alıyorum. 101'inkini alıyorum da Seç'ten alışveriş yaptım dün. O yüzden şeyinkini aldım. Doktor Oetker'inkini aldım. Bir kere de başıma gelen şeyde pandemide, ay dur şöyle tutayım. Pandemide kardeşimle kaldık işte biz. Şeyler arası yollar falan kapandıydı. Bizim yeğenim de o zaman yeni doğum olacaktı. Pandemide doğum. Ama soğuk tarafını açmışım. Orada böyle bir kere poğaça yapayım dedim. Şeyler arası şeyleri kapattılar ya, giriş çıkışları. Ben o zaman 1,5 ay falan İstanbul'da kaldım kız. Gelemedim evime. Şey için gittiydim de yeğenimin doğumuna gittiydim işte göreceğim diye. Anam sen bir kal orada 1,5 ay. Neyse orada biraz kaldık. Şeyde benim erkek kardeşimin orada. Annem, babam, gelinin annesi. Orada bayağı kaldık. Ev dar. Bir de ondan sonra karşıya geçtim Beylikdüzü'ne. Ablamın evi vardı orada. Yaren vardı yeğenim. Onun yanında kaldıydık bir ay kadar. Ramazan'ı falan hep orada geçirdik kız. Vallahi bak. İşte o şeylerin kapanması hem iyi olduydu hem bizim için kötü olduydu. Böyle var ya. Şimdi A Haber'de şey oluyor ya. Adını de. Hani başkan açıklama yapıyordu ya o zaman Cumhurbaşkanı. Böyle ağzının içine bakıyoruz televizyonda acaba yolları açtı mı açmadı mı diye. Yolları açtı. Hemen geldim buraya. İnan ki. Çünkü yani böyle istemeyerek bir yerde böyle kalınca, istemeyerek derken hani sonuçta bir yerde gideceksin tadında bırakacaksın değil mi? Kız bir ay. Bir ay oralarda kaldıydım İstanbul'da. Ondan sonra işte hemen eşime dedim. Eşim orada çalışıyordu o zaman. Allah aşkına dedim beni hemen eve yollayın. Beni getirdiydi burada. Orada bir tane çalışanı vardı eniştemin. O getirdiydi beni buraya. Allah razı olsun. Yani ha orada laf nereden nereye geldi? Orada bir kere böyle poğaça yapıyordum. Ben ne bileyim kaynar suyu mayayı pişirip de kabartmayacağını. Kız kaynar suyu şey yaptım da aman bir şey olmaz dedim. Kız poğaça kabarsa ya. Kütük gibi oldu, kurabiye gibi yedik poğaçayı. Isıtıyoruz yok ısını mı? Olmadı. Bir daha da böyle şey yapmadıydım, maya yapmadıydım. Hani bir şey olmaz diye. Halbuki işte maya böyle koyduğum gibi kaldı. Kendini kabartmayan poğaçayı kabartır mı? Ah Yıldız.
İşte neyse ama ha bu da kabarsın bir yerden şöyle. Sen burada kabar. Ben de şunun şeysini ayarlayayım. Şimdi bunu da ikisini birden ılıtmıyorum. Ne yapıyorum biliyor musun? <laughs> Gene aynı şeyi yapıyorum ama. Şimdi soğuk süt ya bu. Bunu 15 liraya aldım. Bu süte bayıldım bak. Besler süt. Şeyden aldım. Seç Market'ten aldım. Buna hasta oldum. Gerçekten çok güzel süt bu. Dur bakayım, yarım yağlı diye ama hiç yarım yağlıya benzemiyor yani. Bunu şey yapacağım. Sütü böyle soğuk koyuyorum. Üstüne de kaynar suyu döküveriyorum. İkisi de o zaman ılık oluyor. Dengeliyor birbirini. Kız geç şuradan. Bak şimdi, ay, dur bakayım sıcak mı? Ha. Tamam, gayet sıcak. Bu şimdi sütü ılıtır zaten. Ben bunu yoğurayım. Ondan sonra ağzını falan kapatacağım. Poşete geçireceğim. Şey de ismini söyle. Marulu da bak şöyle gördün zaten bak. Marulu da koydum buraya. Suyun içine iyice böyle şey aksın diye, kiri aksın diye. Maydanozumu koydum. Dolma mükemmel oldu. Yukarı çıkmadan önce göstereceğim sana. Çok döküldü aygazın üstüne. Baya böyle fışır fışır döküldü ama temizledim, sildim yani. Neyse ben bunları halledeyim. Yukarıya çıkalım senden. Oyumuzu kullanalım. Vatandaşlık görevimizi yapalım. Ondan sonra eve gelelim. Evi biraz şöyle düzenlemem lazım. Koltuk örtünü falan attıydım ya makineye. Onları yerleştireceğim. Gene şöyle içim rahat etmez. Evin önünü şöyle bir, aman önün diyorum. İçini böyle şöyle bir süpürmem lazım. Poğaçaya mayalayayım. Ondan sonra senden yukarı gideceğiz, tamam mı? Oy kullanmaya. Vatandaşlık görevimizi yapalım. Tamam mı canım? Poğaçamı mayaladım. Şöyle şeyin içine koydum, poşetin içine. Buraya uygun bir tek bu poşet vardı. Buna koydum. Bak dolmamı göstereyim sana. Nasıl olmuş? Şuradan bir tane kırptım, çaktırma. Ama güzel olmuş değil mi? Bunu birazdan şeye koyacağım. İsmini söyle. Borcamın içine koyacağım, dizeceğim ama biraz böyle daha yumuşasın. İçini çeksin. Ondan sonra koyacağım. Şimdi nereye gidiyorum? Vatandaşlık görevimi yapmaya gidiyorum.
Şimdi kayınvalidem bir tepsi içeri getirdi keki. Onu size birazdan göstereceğim. Bir tepsi de bize yapmış. Bak kapıda yiyelim diye çay da var. Görümcem burada, kayınvalidem burada. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Şimdi burada çay keyfi yapıyor. Sanki evde iş güç beni beklemeye gibi. Burada oturdum çay içiyorum. Ne yapayım? Açık da öyle olsun değil mi? Uşaklar da kapıda bak. Biri şurada, biri arka tarafta, biri burada kek yiyor. Böyle yine salaşın altındayız. Çok beğenmişiz burayı kız. Ama bak, bunları beğendiniz mi? Neyse hadi bize afiyet olsun. Hadi bakalım.
Hastanede gene günüyünde.
Hadi bakalım.
Gel
Rüzgar'ın kardeşi abisinkini alıyor.
Tut oğlum elinden söndür.
Güle güle hastanede işbaşı yapayım.
Burada hepimiz, buradakilerin hepsi bu tarafa geçsin. Bir şey.
Değişikti bu.
Evet, bu tarafa gelin yavaş yavaş.
Resim.
Rüzgar hadi bakalım. İyi ki doğdun oğlum.
Anne, anne yaklaş.
Hadi annesi.
Abi sen
Niye Rüzgar'ı daha çok alkışladınız kız?
Sana öyle geldi.
O küçük de onda. Benim bebeğim küçük. Hadi bakayım önce ben öpeceğim kalk. Hadi. Hadi paşam kalk. Boyumu geçtin ama olsun gene de.
Sinan.
Rüzgarımı da öpeyim. Rüzgar paşamı da öpeyim. Hadi geçin tebrik edin bakayım oğlumu. Hadi.
Ben tebrik edeyim.
Gel paşam. Gel paşam. Sen de iyi ki doğdun tamam. Hadi bakayım oğlum. Kardeşin de kesti.
Gel gel.
Hadi bakalım.
Hep böyle gülün yavrularım.
Hadi oğlum sen de.
Çatal.
Hadi paşam.
Bunu niye görmüyor ya?
O sana gelecek ya. Gelemiyor ya o yüzden
Sana gelmek istiyormuş ya.
Ya tamam alacağım gideceğim ben
sıkıntılı.
Yeter değil mi?
onu.
Toprak gel. Hadi birer tane alalım.
Ya yarın okul yok ki.
Hadi bakalım.
Al hadi.
Hadi bakalım.
Hadi kesin ben devam edelim.
Gelecek gelecek tamam.
Hadi oğlum sen abine yedir, abin
Al
Gidesim var.
sana yedirsin hadi.
al kesin hadi.
Gidesim var.
Hadi bakalım.
Tamam.
Gelecek. Ben.
Sen abini yedir, o da sana yedirsin. Evet, şimdi mutlu oldu.
Onlar bizim ev seviyor
Ha.
Ver.
Yüzü güldü baksana
duracaklar beraber.
Hadi. Ha, aferin.
teyzeme gidiyorum deyince.
Evet. Şimdi mutlu oldu tamam.
Tamam. Şimdi bizim evde yedik içtik, doğum gününü yaptık çocuklarımızın. Ama bak görümcem ne yapmış, ilk defa kuymak yapmış, göstereyim. Ben bunu genelde yemiyorum çok yağlı oluyor diye. Bak ilk denemesine göre güzel olmuş değil mi? Bak bak.
Bence ilk denemesine göre güzel yani. Salata yapmış, lokma yapmış. Bak şöyle lokma sıkmışlar. Çay demlemiş. Çay da burada zaten ocakta. Şimdi bir de burada çay içeceğiz. Eşim hemen <laughs> başladı. Tabii erkekler başladı. Teyze, sen mi yaptın kuyma? Sen niye yapmadın?
Elime sağlık.
Öğretti bana.
<laughs> Afiyet olsun. Ellerine sağlık. Ama şimdi bu bana kuymak yapılır mı? Bu saatte saat kaç? Dur bakalım, 22.20. Bu arada Türkiye kararını da verdi. Artık bundan sonra yapacak bir şey yok. Vatana millete inşallah hayırlı olur. Bakalım. Ah, bitti. Artık bu seçimde bitti yani. Bundan sonra 5 sene bakacağız artık olacaklara.
Dibinden olacak Şenol.
İnşallah hayırlı olur vatana millete dediğim gibi. Anne otur, ayakta niye duruyorsun? Otur.
Bununla yiyeceksin Şenol.
Saygı duruşunda <laughs> ne yapıyorsun, otur.
Bu kıyma kaşığı.
Hadi afiyet olsun size. Yan taraftan da geldim. Burayı böyle bırakıp gittim biliyor musun yan tarafa? Aslında o pasta tabaklarını falan görümcem yerleştiriverdi makineye, sağ olsun ufak görümcem. Çayı da içtik ondan sonra. Tabii bunları böyle bırakıp yan taraftan haber gelince çay var diye öyle gittim yani buraya bırakıp artık burayı da toplayıp yatacağım. Yani sen şimdi bu videonun kaçında kadar seyredeceksin kız? İşte bir 12, 13, bilemedik 15 dakikası falan seyredeceksin ama bütün gün durmadım biliyor musun? Ay oraya koştur, buraya koştur, onu yap, bunu yap. Ha, çok mu böyle kraliyet sofrası gibi mi oldu? Yok. Ama gene de güzel oldu yani. Hani onu yap, bunu yap, hakikaten bayağı bir insanın zamanını alıyor. Gözüm açamıyorum inan olsun artık kız. Vallahi bayağı bir uykum geldi, yoruldum. Ana. Şunları da yerleştirip de düğmesine bir basabilsem benden iyisi yok inan ki. Yarın çocuklar da okula gitmeyecekler ya. O yüzden sabah eşim uyandıktan sonra bilmiyorum. Belki yarım saat, bir saat falan yatarım kız. Yatamayın acaba? Yatma. Her akşam öyle diyorum. Yarın sabah diyorum eşim diyorum uşakları gönderdikten sonra yatacağım aşağı vuracağım kafayı diyorum. Kız yok. Yatamıyorum. Yataktan kalktım mı tamam gidiyor. Yataktan kalktım mı gidiyor. Anlamadım yani. Ama bir şey diyeyim sana, güne erken başlamak da güzel oluyor biliyor musun? Günü yaşıyorsun kız. Vallahi böyle hani dur kız. Hani 11-12 gibi falan kalkınca da insan inan ki böyle var ya günden bir şey anlamaya kız. Bazı böyle ki hep diyorum ya ben geç kalktığım zaman böyle sihirde var ya deliririm. Ay çatacak satacak kim sararım inan ki. Ay dedim ya şunu bir yerleştireyim. İnan çok yoruldum şey. Vallahi ama güzel oldu değil mi? Kız bir de sana bir şey diyeyim. Videonun o bir kısmını yani ilk o doğum gününe başladığımız kısmının birazını kırptım. Niye dersen şimdi bizim evde <laughs> ilk defa böyle ayaklı tripodla video çekiliyor ya. Benim oğlanın tam böyle o şey üfledikten sonra hani karşısına şöyle az önce izlediğiniz şöyle karşısında bizim enişte geliyor ya. Bir zaman enişte kameranın önünde kalmış. Şey yapamamış, anlayamamış herhalde nasıl çekileceğini falan ya da nereden çekileceğini. Bayağı Böyle sadece enişteyi seyrediyorsun yani. Buraya dedim koyup da ne yapayım dedim. Burasını dedim kırpam dedim. Veya bir videonun kısmını kırptım yani ama yine en güzel kısmını çekebilmişim. Hani iki paşam birbirine böyle pasta falan veriyorlar ya. Güzel olmuş değil mi? Ay Allah'ım inşallah daha nicelerini nasip eder. Bu arada paşam 17 yaşına bastı. O zaman ta 17 sene önce bu saatlerde böyle mıyık mıyık mıyık. Tam böyle hani süt isteme zamanları olur ya, o zamanlarıydı yani uykusuz gecelerin başladığı zamanlar. Ah ne günlerdi, bir gün anlatıversem sana. Zaten hep öyleydi ya, hani kadınların doğum hikayesi erkeklerin askerlik hikayesi bitmez ya. Hakikat bitmiyor kız. Anlat anlat 3 gün 3 gece anlatırım yani sana o kadar. Ay şöyle fasulye ısladım koca leğene baksana. Yarın fasulye yapacağım. Az yaptım. Az ıslattım çünkü benimkiler böyle kuru baklagil falan da sevmezler fazla. Of, o yüzden az yaptım bir seferde yapıp yensin diye. Ay şunu koyacak yer kalmamış. Kola mola da içildi ya, kola fanta. Ay şunu nereye soksam ki içeri de kısmı yok. Dur bakalım. Ha, şöyle şuraya koyayım. Vallahi düğmesi basar kata yatağa koşacağım. İnan ki. Çok uykum geldi şey. Of. Ay şurada yer yoktu herhalde şurada. Ha burada var. Şunu şuraya koyayım. İnşallah yıkar bunları. Yine ağzı ağzına böyle şey gibi, ne diyorlar ona? Bir şey derler ya hani hıncıgıç, ha hıncıgıç doldurdum. Neyse şunları da yerleştireyim de düğmesine basınca ondan sonra sen artık vedalaşırım. Hayırlı geceler. Şimdi vedalaşalım be bu. Yok birazdan vedalaşırız dur. Mutfağımı da topladım. Makinenin de düğmesine bastım artık. Yani yarın sabah yerleştirmesi kolay ama bayağı bir tabak çanak bir şeyler var. Hınca hınç dolu diyor mesela. Bütün borcamlar içinde, bütün bardaklar içinde, tabaklar komplesi içinde, yemek tabakları hariç. Servis tabakları falan hepsi içinde yani bak. Artık zorla sabaha da yıkar, kendi kendine bir şeyler yapar artık ne değişiyor. Seçimde oldu bitti. Artık bundan sonrasına bakacağız. Bu 5 seneye bakacağız. İnşallah vatan millet için hayırlı olur. Bir de şu seçim için Allah aşkına yani birbirinizi kırmayın ya. Hakikaten o ona, o ona, o ona, yani ne gerek var böyle şeylere? Yani bilmiyorum. Bu siyaset hakikaten böyle bayağı bir şey, çok derin bir mesele, anladın mı? Bir kere bir şey yapacak oldum, pişman oldum burada. Bir daha da öyle bir şey <laughs> yapma asla. Yani ne bileyim Allah ne, ya hayırlısını versin diyeceksin artık, bir diyecek bir şey yok. İnşallah hayırlı olur. Yani böyle hiçbirisi ne iktidar ne muhalefet. Bizim hiçbiri cenazemize gelip de hani Allah göstermesin hani cenazemize gelip de şöyle diyeyim sana. Hani böyle çok büyük hani şeyler olu da hani böyle büyük şeyler olu da hani deprem deprem de hani Allah göstermesin öyle şeyler de gelirler belki cenazemize ama yani hiçbirisi gelip de bizim tabutumuzu omuzlamayacak. Yani bir tane öyle şey vardı Instagram'da. Ondan sonra tabutumuzu omuzlamayacak siyasiler için birbirimizi kırma. Hani hakikaten öyle, ne gerek var şey böyle şeylere? Sen A partisi veriyorsun, öteki B partisi veriyor. Kimsenin kimseye karışma hakkı var mı? O zaman şey niye var? Ne diyorlar ona? İktidar niye var? İktidar mı kız? Yok iktidar değil. O zaman demokrasi niye var? Değil mi? Ya bırakın abi valla bu artık bu işleri bırakacağız yani. Öyle birbirimizi kırmaya hiç gerek yok.
Ben bugün de böylece kapatıyorum. İnşallah yarın akşam gene 20.15'te burada olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hakkınızı helal edin. Benden yana hakkım varsa bin kere helal olsun. Gar gözlerim kapanıyor. <laughs> Hadi görüşürüz canım. Bay bay. Yarın akşam inşallah görüşürüz. Hayırlı gecelerin olsun.